Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Albaraka Türk Katılım Bankamız ile devam edelim. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde de ifade etmiştik. Trendler hala devam ediyor Albaraka'da. Herhangi bir trend bazlı bir sorunumuz, bozulmamız yok. Tahtamızın önünün, yönünün açık olduğunu ifade ediyoruz. Bunların üstünde kapanışlar yapıldığı müddetçe de her zaman performansın devamlılığını göreceğiz diye aktarıyoruz. Bunlardan yana bugün de baktığınız zaman iki bin yirmi altıya doğru girdiğimiz bu süreçte de herhangi bir sorunun olmadığını vurguluyoruz. Şurası. Görüyor musunuz? Yani herhangi bir sorunumuzun olmadığını ifade ediyoruz öncelikle. Bu rakam yedi lira on kuruş, yedi lira kırk kuruş bant aralığına denk geliyor öncelikle, bu bir. yedi lira on kuruş, yedi lira kırk kuruş bant aralığının üstünde kapanışların yapıldığı müddetçe şurası. Görüyor musunuz? Bak şu bölge. Bu bölgenin üstünde kapanış yapıldığı müddetçe de herhangi bir sorun yok diye anlatıyoruz. Yani yedi on altına inmeyecek, yedi kırk üstü kapatacak, bu bir. Sadece iş tabi bununla bitmiyor. Bir de iki yüz günlük ortalamamız var. O da çok önemli. Ara bant. O da hala devam ediyor. Bakın şurası sekiz lira yirmi kuruşa denk geliyor bakın. Düzeltme. yedi alt, yedi yetmişin altına inmeyen, yedi yetmişin altına inmeyen her zaman, e, yedi seksen gibi fiyatların üstünde kapatan kalan bir aynı zamanda Albaraka Türk Katılım Bankası gerekiyor. O da hala devam ediyor. yedi yetmiş yedi seksen bant aralığı o da hala sürüyor. Yani hem ara bandı, hem yatay bandı, hem ana bandı. Hem R S I'yi hem de teknik yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalaması. Hepsinin üzerinde bulunan bir Albaraka Türk Katılım Bankası var ve bunlar olduğu müddetçe de hedef bekliyoruz. Yani şirket her yıl olduğu gibi yine yukarı yönlü bir performans eğilimini gerçekleştirecektir diye düşünüyoruz. O da biliyorsunuz ki üst trend direnci iki bin yirmi iki yılından bu yana gittiğimiz yer. Evet, iki bin yirmi ikiden beri yine şirketin hedefleri belli olacak. Bak iki bin yirmi ikiye gitti, düştü, yıl bitti. iki bin yirmi üçe gittik, bu noktalara ulaştık, düştük. iki bin yirmi dört yılında başladık, kıramadık, düştük. iki bin yirmi dört bitti, iki bin yirmi beş başladı, yine kıramadık bu bölgeleri, düştük. Yine iki bin yirmi beş yılında olduğu gibi iki bin yirmi altı sürecinde de yine yukarıdaki bölgeleri anlatmaya devam edeceğiz. Klasik Albaraka Türk Katılım Bankası biliyorsunuz. Yıllardan beri Aynı görüntü. Yine aynı şeyi anlatacağız. Bu rakamların üst kapatıp kaldıkça işte sekiz lira kırk kuruş, sekiz lira elli kuruş hedef bir, sekiz yetmiş hedef iki, dokuz lira on kuruş hedef üç, dokuz kırk dokuz elli hedef dört olmak üzere eski fiyatlara doğru ilerleyişin mümkün olduğunu aktarıyor olacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.